Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ukrayna'dan Bayraktar T B iki SİHA almak için kampanya. Değerli izleyenler, Ukrayna'da işgalci Rusya'ya karşı savunmayı güçlendirecek üç adet Bayraktar T B iki SİHA alınması için kampanya başlatıldı. Kampanyaya yoğun ilgili gösterirken sadece üç günde dört adet SİHA almaya yetecek para toplandığı açıklandı. Ukrayna'da Türkiye'den SİHA almak için kampanya başlatıldı. Ukrayna'da Rusya'ya karşı savunmayı güçlendirmek için Türkiye'den Bayraktar T B iki alınması için başlatılan yardım kampanyasında üç günde yirmi milyon dolar toplandı. Kampanya Ukraynalı T V sunucusu Serhiy Purtula tarafından başlatıldı. Sunucu, kampanyayı sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Ülkesi için on beş milyon dolar toplayıp üç adet Bayraktar T B iki SİHA almayı hedefliyordu. Kampanyaya gösterilen yoğun ilgiyle dört SİHA almaya yetecek kadar para toplandı. Twitter'dan yaptığı açıklamayla amaçlarına ulaştıklarını belirten Purtula şu ifadeleri kullandı. Kalan parayla bir Bayraktar daha alabiliriz. Ukraynalı işletmeler halkımıza güç kattınız ve dördüncü Bayraktar'ın olmasına yardımcı oldunuz. Ukraynalılar üç günden kısa sürede dört Bayraktar için fon sağladı. Litvanya'da da daha önce Ukrayna'ya Bayraktar SİHA almak için kampanya düzenlenmiş, üç günde beş milyon avro toplanmıştı. Ukrayna'nın Rusya'ya karşı savunmasında Bayraktar SİHA'lar önemli rol oynadı. Savaş başlamadan önce yirmiden fazla Bayraktar T B iki siparişi veren Ukrayna, Ocak ayında da on altı adet SİHA siparişi daha vermişti. Bu SİHA'ların altı adedi Mart ayı başında teslim edildi. Hava sahası Rusya'nın kontrolüne giren Ukrayna, silahlı insansız hava araçlarına karşı saldırıya geçmişti. Ukrayna ordusu Bayraktar T B iki SİHA'larla Rus ordusuna büyük zayiat verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.